Hepinize merhaba arkadaşlar ve bugün sizlerle birlikte PES iki bin yirmi bir Mobile'de ikon çıkarma taktiği deneyeceğiz arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, bu karakter çıkarma taktiği arkadaşlar yüzde yüzde gelir. Yani çıkmazsa sövmeyin. Şimdi arkadaşlar benim tüm yapılamaya biliyorum çok az ama inşallah çıkartırız. Arkadaşlar şimdi taktiğe geçelim. İlk önce ne kalitede kayıt varsa hepsini harcıyorsunuz arkadaşlar. Ben videodan önce harcadım hepsini gördüğünüz gibi. Sonra geliyorsunuz. Manchester United seçeceğiz. Buradan. Arkadaşlar bu ikonu çıkarmasını çok etkiliyor gerçekten. Hangi ikon takım gelirse onun takımını, temel takımı o takım seçin arkadaşlar. Açtığınız zaman taktik olsa da olmasa da gerçekten de işe yarıyor. E bu bile işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi evet. Buraya geliyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kol var. doksan sekiz gen müthiş bir oyuncu arkadaşlar. Ben kolu istiyorum bu arada. Ya yok ya da kol gelsin. Forlan'ı arkadaşlar ben beğenmediğim için istemiyorum. Yorke'de doksan yedi gen. Ve arkadaşlar şimdi daha fazla basıyoruz. Aşağı yukarı yine geliyoruz. Kola bir kere basıyoruz. Çıkıyoruz. üç çift daha yapacağız. Ve önce de onu açacağız arkadaşlar ve ikon gelmiyor. Evet. Ser gelmedi. Arkadaşlar five yapacağım, o veri kapatacağım. Evet, beyaz top. Çıkaramadık. Sağlık olsun diyelim. Şimdi tekrar yapıyoruz. Bu sefer arkadaşlar üç tıklayıp direkt anlaşacağım. Anlaşın üstüne biraz basıyorum. Aç diyorum. Ve çıkmadı. Geç dedim. Merkür geliyor. Şimdi arkadaşlar kolda biraz gezineceğim.
Gördüğünüz gibi yükseltilmeden ama hepsi seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz. Zayıf ayağını kullanabiliyor. Çift dokunuşu da uzun mesafe füzesi var. Yani müthiş bir oyuncu. Yapıya da bakalım. on ikide aynı arkadaşlar ama kol tabi daha iyi. Onda zayıf ayağını kullanabiliyor arkadaşlar. Açmalı şut, dalan şutları var. Akrobatik, anında şut, tek pas. Penaltı uzmanı, mücadele ruhu da var. Sır fırsatçı golcü arkadaşlar. Son olarak Diego Forlan. Onu da bakalım arkadaşlar, o iyi ama ben gerçekten de beğenmiyorum. Yani sevmiyorum arkadaşlar. Onda uzun mesafe füzesi var. Onda fırsatçı golcü. Daha fazla yapıyoruz. Aşağı, yukarı, buradan iptal. Tekrar geliyoruz. Bir iptal. Buradan yine böyle yapıyoruz arkadaşlar. Yine iptal. Ve sonrasında anlaşıyoruz. Lütfen ikonu ver. Lütfen ver hadi be. Vermedi arkadaşlar. Joseph de Souza'yı verdi. Sağlık olsun diyoruz arkadaşlar. Siz altı yüz yedi yüz toplayın arkadaşlar. Açın. Yani eminim ki çıkacaktır. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.